Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşları ve şehitlerimiz için.
Derneğimizin kurucusu, ebedi ve tek önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşlarına minnet ve özlem duygularımızla atamızın huzurunda saygılarımızı sunmak için toplandık. on dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi sekizde Atatürk'ün önerileriyle kurulan, bizzat kendisi tarafından isimlendirilen Türkiye Yardım Sevenler Derneği'nin doksan altı yıldır doğruluk, dürüstlük ve gönüllülük ilkesiyle genel merkeze bağlı yüz otuz şube olarak çalışmalarını sürdürmektedir. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri Çanakkale'de var olan şubemizin bugün yüz yetmiş iki üyesi bulunmaktadır. Kuruluşundan bugüne bize yol gösteren Atatürk ilke ve devrimlerinden ayrılmadan önceliği eğitim hizmetleri olmak üzere ihtiyaç duyulan her alanda çalışmalarına devam etmektedir. doksan altı yıldır sürdürdüğümüz iyilik yolumuzda Türkiye Yardım Sevenler Derneği'ne yol arkadaşlığı yapan, bizimle çalışan, destek olan üyelerimize, bağışçılarımıza, dostlarımıza minnettarız. Atamız, atamızı, aramızda olmayan kurucularımızı, emek veren, hizmet eden başkanlarımızı, üyelerimizi, büyüklerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.